Herkese mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya nelerle başlayacağız? Hangi konularda çok fazlasıyla gündem oluşabilecek durumlar söz konusu olacak? Maalesef ki bu hafta biraz daha savaşlar konusuyla ilgili gündeme gelen hareketliliklerle karşı karşıya geldik. Önümüzdeki haftada buna benzer durumların devam edeceğini, bazı ülkelerin de bu konunun içerisine dahil olacağını, ülkeler arasında özellikle Avrupa Birliği ile alakalı gündeme gelecek olan durumların da söz konusu olacağını, bundan dolayı gündemlerin haylice hareketli olan bir süreç olacağını söylemek istiyorum. Özellikle birkaç hafta öncesinden itibaren askerler, askeriyelerle alakalı sıkıntılara çok fazlasıyla değinmiştim. Ne kadar tedbirli, dikkatli olmamız gerekiyor olsa bile dahil bir anda bir kalktığımızda her şey çok ciddi bir sıkıntının içerisine girmiş gibi durumların içerisinde maalesef kalınıyor. Bunları da yaşayıp görebilip maruz kalabiliyoruz aslında. Dileğim hiçbir şekilde bu savaşların olmaması ama maalesef bu ayın içerisindeki olan ay tutulması ve güneş tutulması bu denli içsel savaşlar konuları ile ilgili gündemlerin dünya geneliyle ilgili konularında çok fazlasıyla hareketlenmesine sebep olabilen, aslında plan ve projelerin çok fazlasıyla tetiklenebileceği bir ay tarihi içerisindeyiz arkadaşlar. Bu yüzden çok fazlasıyla hareketlilikler, sarsıntılar, bu denli savaşlarla mı alakalı olabilir, yeraltı konularıyla mı alakalı olabilir bilemiyorum ama biraz sarsıntılı bir dönem içerisinde yer alabileceğimiz durumlar söz konusu olacak. Ve ben yine diyorum, askeriyelerin çok fazlasıyla bağlantı içerisinde olan ülkelerle alakalı tekrardan gündeme gelecek olan sıkıntılar. Ben hep Kıbrıs'tan tedirgin oluyorum ama umarım yanılıyorumdur. Umarım hiçbir yerde buna benzer savaşsal bir durum söz konusu olmaz. Ama maalesef bazı öngörülerimi de sizinle de ilgili paylaşmak istiyorum arkadaşlar. 8 Ekim ve 15 Ekim tarihleri arasında evet oldukça haylice hareketli bir süreç olacak. Özellikle Amerika'nın gündemde çok fazlasıyla olabileceği bir süreç olacak. Bu savaşlar tabii ki durulacak ama nereden baksak bir, bir, bir buçuk ay daha devam edebilen bir sürecin söz konusu olacağını ve bu konular bizlerin bireysel hayatında etkilerini ne kadar etki altına alabilir bilemiyoruz ama özellikle finansal konularla alakalı 8 Ekim 15 Ekim tarihleri içerisindeki olan durumlar zaten bunların ilerleyen tarihlerde de devam edeceği bir süreç olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. O yüzden özellikle alışlar ve satışlar konularıyla alakalı her konuda, daha doğrusu yatırımsal konularınızla alakalı lütfen çok fazlasıyla dikkat etmenizi istiyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir ama borsa ve kripto konularıyla alakalı daha da çok temkinli, daha da çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Artık kısa dönemde Hisseler alınıp kısa dönemde satılabilen bir durum söz konusu kalmadı arkadaşlar. Bunları belki uzun süredir sizlerle paylaşıyorum. Çünkü hiç kimsenin kaybetme gibi bir lüksünün olsun istemiyorum. O yüzden ne kadar dikkate alırsınız, ne kadar bu konuyla ilgili istişare yapabilirsiniz bilemiyorum ama çok dikkatli olunması gereken süreçlere doğru da giriyoruz arkadaşlar. Zaten bu ayın içerisinde yaşadığımız durumlar önümüzdeki tarihlerde de buna benzer durumların gündemde olacağını da söylemek istiyorum. Yani savaşsal bir konu değil, bu bir finansal konularla alakalı. Özellikle ticaret hayatımızla alakalı, ticari konularla ilgili ve yurt dışı bağlantılı ticari konularınızla alakalı sıkıntılı durumlar. Özellikle bunlara çok fazlasıyla dikkat edilmesi gerekiyor. Bu sesli durumlar biraz daha belki devam edebilir arkadaşlar. 1,5-2 aylık bir süreç daha devam edecektir ama sonrasında sular durulma gibi bir durumun içerisine gireceğini de söylemek istiyorum. Ama bu konu ülkeleri birbirinden ayırabilecek olan bir durum olacak. Tabii ki her ülke için sonuçta düşman ya da dost deyip ayırmamaksızın özellikle sivillere uzanan eller arasında ben çok sıkıntıya giriyorum. Gerçekten izlemeye tahammül edemediğim durumlar söz konusu oluyor. İnsanız ve tabii ki etkileniyoruz. Umarım bizim ülkemizde buna benzer durumlar kesinlikle söz konusu olmaz diyorum. Özellikle bu dönemlerde elektronik durumlar söz konusu. Hani patlamaya meyilli bir durumdayız arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bu patlama insanların bireysel hayatındaki olan içsel patlama olabilir. İntikam, hırs, acıma duygusunun kalmadığı, herkes herkesi gözü kapalı vurabilir. Buna benzer durumlar öfke patlamasının çok fazlasıyla olabileceği bir süreç. Bu bireysel hayatımızdaki içsel durumlarla alakalı bir durum. Ne kadar sabırlı olursak bizler açısından o kadar iyi olacak. Elektrikli olan araçlarda çok ciddi patlamalar söz konusu oldu. Buna benzer durumlar, doğalgaz konuları, yani patlamaya da, sarsıntılı durumlara da, sesli konulara da müsait olabilen bir dönemdeyiz arkadaşlar. Bunların etkisi tabii ki yine diyorum tutulmaların da çok fazlasıyla etki altına alabildiği durumlar olduğu için her şeyin üst üste gelmesi ve bir aylık bir süreç içerisinde iki tutulmanın, iki birbirine zıt olan tutulmanın etkileri bizlerde de çok ciddi anlamda etkileşim altına alabilmemiz gereken durumlarla da karşılaşmamıza neden olacaktır. O yüzden olabildiğince dikkat edilmesi ve yine diyorum finansal konularınıza özellikle çok fazlasıyla dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak arkadaşlar. Araç sektörüyle alakalı bazı konularınızda belki düşünceleriniz olabilir, gayrimenkulle alakalı olan konular olabilir, yatırım konularınız olabilir. Bunlara belki çok fazlasıyla özetle değiniyorum, parça parça değiniyorum ama özellikle bu ay bitene kadar yine diyorum yatırım konularınızla ilgili uzak durun. Mecburi olan alışlar, satışlar söz konusu tabii ki olabilir ama herkesin kendi hayatı, herkesin kendi kararıdır. Ama dünya geneliyle ilgili olabilecek olan problemler tabii ki piyasalara da çok ciddi anlamda etkileşim yaratacaktır.
O yüzden çok ciddi anlamda inişler ve çıkışlar, özellikle piyasalarla ilgili ciddi anlamda hareketlilikler söz konusu olacak. Ama yine diyorum, düşen hiçbir şeyi bir daha çıkabileceği ihtimali uzun vadede belki diyorum. Bu ne olursa olsun bunu söylemiyorum ama bilginiz olsun ve ani çıkışların da bir daha inme gibi bir durum söz konusu olmayabilir. O yüzden dikkatli olmanızda, temkinli olmanızda fayda var diyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Salgınlarla alakalı olan konulara değinirsek, evet, salgınlar artık o kadar çeşit çeşit oldu ki gündeme çoğu belki gelmiyor. Aciller tıklım tıklım dolu ama en çok şiddetli olan salgın problemlerindeki sağlık konularında mide bulantısı, kusma, baş dönmeleri, baş ağrıları, eklem ağrıları ve kas gerilmesi olaylar. Evet, soluduğumuz havayla alakalı olan durumlar söz konusu. Hani aşıya gerçekten mecburiyet içerisinde gerek kalmadığı bir dönemdeyiz. Aşıya gerek yoksa havadan bir aşılanma olasılığı. Ben daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Uçaklar gerçekten sadece insan taşımıyor. O yüzden soluduğumuz havalarla alakalı olan durumlardan kaynaklanan ciğerlerle ilgili problem ve direkt olarak enfeksiyon ve eklem ağrılarına çok fazlasıyla adapte olduğumuz bir durumdayız. Olabildiğince dikkat edilmesi, artık sağlık sektörlerindeki olan tedavili bir durumda evinizde dinlenim modu olacaktır. Ne kadar buna dikkat edebiliriz bilemiyorum. Online sistemi, online eğitim sistemini çok fazlasıyla soruyorsunuz arkadaşlar. Bunu her videomda paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Hatta bir paylaşımda şunu da söylemiştim arkadaşlar. Belki online sisteme geçilmek mecburi olmasa da belki sizler çocuklarınızı gönderemeyeceksiniz. Bunlar sağlıksal problem, salgınlarla alakalı konular, içsel savaşlar, artık gerçekten kimsenin kimseye güvenebileceği bir durum söz konusunda olmayacağız. O yüzden çocuklarınızı koruma altına almaktan kaynaklanan nedenlerle de bile dahil belki sizler online sistemi isteyebilirsiniz. Belki sizler bunu talep edebilirsiniz. Özellikle öğrencilerin, üniversite öğrencileri, lise öğrencileri kaldıkları yurtlarla alakalı ya da yemekhanelerle alakalı fiyatlar o kadar fahiş bir durumun içerisinde ki herkes bunu gerçekten kaldırabilecek olan bir durumda değildir. Maalesef ki üzülerek söylüyorum. Okuyan çocuklar için elimizden ne geliyorsa her şeyi yapmak gerekirken onların hayatını daha da zorlaştırıyormuş gibi hissediyorum aslında. Ve maalesef de böyle oluyor ve bu yüzden online sistemler aslında bir alıştırma sistemi bu yılın içerisinde arkadaşlar. Hani pandemi dönemiyle ilgili alıştırılma oldu. Şu anda iyi kötü mecburiyet ama biz kapatmıyoruz ve sizler yollamıyorsunuz olasılığın içerisine girilebilir belki. Ama 2024 yılından itibaren online sistemin daha da gündemde olabileceğini de söylemek istiyorum. Belki bu konuya liseliler de dahil olabilir ama ilkokul ve ortaokullarla ilgili çok fazlasıyla öngörü yapamıyorum açıkçası. Daha doğrusu belki de kabullenemiyorum. Yani olması gereken yüzeysel bir eğitimdir. Ama umarım dünya geneliyle alakalı, ülkemizle alakalı bütün sıkıntılı durumlar durulma noktasına girebilir ki evlatlarımızla rahatlıkla gönderebilelim istiyorum. O yüzden hareketli olan bir süreç. 2023 yılı bir sınav yılı demiştim zaten arkadaşlar geçen yıldan itibaren. Evet, sınavları hem sağlıkla hem savaşla hem yeraltı sarsıntılarıyla çok ciddi anlamda üzülerek de olsa bu sınavların çoğunu vermiş bulunmaktayız. Evet, belki 1,5 yıllık bir süreç daha mücadele etmemiz gereken bir durum var diyordum. Onun belki yarım yılı gitti. Bir yıl daha belki hayatımızla ilgili savaş vereceğiz. Belki emek vereceğiz. Ondan sonrasında umarım artık bütün sıkıntılı durumlar son bulur diyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum ve özellikle yine diyorum asker ve askeriyelerle alakalı gündemde çok fazlasıyla konular söz konusu olacak. Özellikle yurt dışından talepler bile dahil gelebilir. Paralı olan askerlikler söz konusu olacak. Yani paralı şu anki olan hani konu çok fazlasıyla yanlış anlaşılmasın diye bunu açıklamak istiyorum. Paralı askerler çağrılabilir. Kısa dönem 3-4 haftalık paralı askerliğe giden askerlerimiz için bahsetmiyorum. Hatta öyle bir durum olacak ki bu paralı askerlik olasılığı da gündemden kalkabilir, bilginiz olsun diyorum arkadaşlar. O yüzden bu dönem onların çok fazlasıyla zorlanacağı bir dönem olacak. Dualarımızı esirgemeyelim. Hayatımızla alakalı sıkıntılı ve sancılı durumlar olabilir. Dikkatli olalım diyorum. Özellikle Kıbrıs, Kıbrıs'tan kaynaklanan Adana bölgesi, Mersin bölgesi, Hatay bölgesi ile alakalı bir takım gündemde olan hareketlilik de söz konusu olabilir diyorum arkadaşlar. Umarım bu konuda yanılırım diyorum ama ne kadar tedbirli oluruz bilemiyorum. Allah'a sığınmaktan başka da yapabileceğimiz bir şey yok. Bunu da söylemek istiyorum. Yine de düşüncelerimizi, içtenliğimizi ve bakış açımızı bozmayalım. Biz güzel düşünelim ki her şey güzel olsun diyorum. Şimdiden mutlu haftalar sizlerin olsun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.